Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlarım. Hemen geçelim. Bu arada YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Uzun süre video atmadım. En son bir yıl önce attım. Şimdi arkadaşlarım Brawl Stars'ta ben oynuyorum. Neler gelmiş, neler gelmemiş bakalım. Önce başı hediyelerini alalım arkadaşlarım. Devam ediyoruz arkadaşlarım. Alalım ben. Evet arkadaşlarım. Bu arada üçüncü günde mikro al al alabilirsiniz arkadaşlarım. Şu an alıyoruz arkadaşlar. Evet, oyuncu simgesini aldık. Oo. Neye bakmam gerekiyor arkadaşlar? Ben kasıyor sözü dilerim arkadaşlarım. İkinci günü de alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Ender Ender geldi. Yine geliyor. Ne geliyor? Ne geldi? Ve üçüncü günde Miko geliyor. Evet Niko gelsin bakalım. Geliyor. Gel artık. Gelmekte. Geliyor be yedi. Hayırlı uğurlu olsun. Diyorsunuz Miko da gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz daha iyi girelim arkadaşlar. yetmiş tane geldi. Şimdi arkadaşlarım altmış elmas istiyor Leon için. Evet. Ben bu hesapta kurov açacağım arkadaşlar. Kurov açacağım.
Şimdi arkadaşlar ben bunu ben bunu bellerle yapmak istiyorum arkadaşlarım. <coughs> Başladık arkadaşlar. Ben burası son diyorum. Güzel bir oyun arkadaşlarım. Tamam, gel şu kutuları aldık arkadaşlar. <coughs> Bu arada Brawl Stars şu an kartlar geliyor arkadaşlarım. Brawl Talk istediyseniz. Yani güzel olmuş. beş beş versus beş mod geliyor arkadaşlar. Yani nasıl olmuş ki sen yani güzel olmuş yani. Akkaleşi de veriyor. Ama kutular geri gelse çok güzel olur arkadaşlarım. Çünkü kutulardan böyle seviniyoruz hep. Böyle heyecanlı oluyor. Mesela mega kutu. yedi, yani böyle yedi yazıyor. Mesela bana yedi yazmıştı. Arkadaşlarım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlarım e, şimdi şu hemen Mortis'i öldür öldürelim diyecektim. Anama gelmiş. Olmadı. Olmadı olmadı. Devam edeceğiz. Bir kupamız geldi. on altı tane şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlarım siz, <clears throat> siz görürsünüz özür dilerim arkadaşlarım. Nani'yi hemen bir öldürelim. Nani hayır. Olmadı olmadı be. Olmadı. Bir dakika, başka karakter seçeceğim. Bu hesapta neler varmış? Oo. Ne karakterimiz mi bu? Karakterimiz sana ne alabiliriz? Girelim hemen. Burada usta diye kod gireceğim arkadaşlar. Usta. Size içerik üreticisine destek usta kodu ustaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir ben Miko'yu denemek istiyorum. Bunu bir önce full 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 full. altıncı seviye kadar geldi. Çok mu?
Paramız yetmiyor. Tamam. Kaç seviye? sekiz seviye. Ben oynayalım arkadaşlarım. <coughs> Arkadaşlar başladık. Hemen şu golü alalım. Ama kelime çalırsan alırım bakalım. Evet, çok güzel aldık. Şimdi orada bir var. Ay tamam, son anda son anda. İndirdik arkadaşlarım. İndirdik yani aldık. otuz sekiz bizi de hemen alalım. Tamam, çok güzel. Şuraya da hemen indirelim. Çok güzel. Çok güzel ediyoruz arkadaşlar. Evet, hadi aldık. Arkadaşlarım bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi akşamlar arkadaşlarım.